Hayal ürünü cümleler gerçekte olmayan ancak bizim hayal gücümüze dayanan cümlelerdir. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi buna örnek gösterilemez? A. Merdiveni uzaya kadar uzatıp yıldızlara tırmanacaklar. Bakın, merdiveni uzaya uzatmak, yıldızlara tırmanmak, bunlar gerçek hayatta e, olamayacak hayal gücümüze dayanan e, bir ifadedir. A'yı eledim. Hayal ürünü cümledir. B'ye baktım. Tarladaki ayçiçekleri güneşe uzanmak için birbirleriyle yarışıyorlardı. Bakın, ayçiçeklerinin güneşe uzanması yine hayali bir unsurdur. Eledim. C'ye baktım. Balıklar ve kurbağalar gölün içinde zıplayıp duruyordu. Evet, balıklar ve kurbağalar zıplayabilir. Hayali bir unsur değil. Gerçekte de karşılaşabileceğimiz bir durumdur. Dolayısıyla C hayali unsurlara örnek gösterilemez. D'ye baktım. Gökyüzündeki bütün yıldızlar güneşi ve ayı saygıyla selamladı. Bakın, gökyüzündeki yıldızların güneşi ve ayı selamlaması hayali bir unsurdur. Gerçekte olamayacak bir ifadedir. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap C. Bu metinde hayal unsuru öge aşağıdakilerden hangisidir diyor bu metindeki. Bakalım. A. Ece'nin parkta oynaması. B. Ece'nin parkta bir kirpi bulması. C. Ece'nin çok üzülmesi. D. Kirpinin konuşması. Hayal unsuru nedir? Gerçek hayatta gerçekleşemeyecek şeylerdir aslında. Arkadaşlar bakalım. Günlerden bir gün babası Ece'ye parkta oynamasını söylemiş. Ece de babasının dediğini yapmış. Ece parkta gezinirken bir kirpi görmüş. Kirpi çok küçük ve sevimliymiş. Ece kirpiyi alıp eve götürmek istemiş. Babası ona kirpiyi eve alamayacağını söylemiş ve bankta oturmaya devam etmiş. Ece çok üzülmüş ve kirpiye dönerek keşke seni eve alabilseydim demiş. Bir anda küçük kirpi konuşmaya başlamış. Bakın, Ece'nin parkta oynaması gerçek hayatta karşımıza çıkabilir, eledik. Ece'nin parkta bir kirpi bulması, evet karşımıza çıkabilir. Olağanüstü bir şey değil, eledik. Ece'nin çok üzülmesi olağanüstü bir durum değildir. Ee, gerçek hayatta karşılaşabiliriz bir durumla, eledik. Ancak kirpinin konuşması olağanüstü bir durumdur. Hayali bir unsurdur. Dolayısıyla cevabım Denizli olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ürünü unsura yer verilmemiştir? Bakalım. A. Arıcılar dağın eteklerindeki kovanlardan bal topluyordu. Burada bir hayali unsur göremedim. Cevap A gibi. B'ye baktım. Ormana karşı yapılan bu kıyıma hayvanlar bile isyan ediyordu. Bakın, hayvanların isyan etmesi gerçek hayatta karşılaşamayacağımız bir durum. Dolayısıyla e, hayali unsur, hayal ürünü unsur. Eledim. C'ye baktım. Bulutlardan yapılmış bu döşekte çok güzel bir uyku çektim. Bakın, bir döşeğin, yatağın bulutlardan yapılması hayali unsurdur. Eledim.
D'ye baktım. Mumu öyle güçlü üfledi ki pasta camdan uçup gitti. Pastanın üfleme ile camdan uçup gitmesi hayali bir unsurdur. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabım A. Arıcılar dağın eteklerindeki kovanlardan bal topluyordu ifadesi ifadesinde hayal ürünü unsura yer verilmemiştir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hayal ürünü unsur yoktur? Bakalım arkadaşlar. bir. Resimde bulunan ağaçlar bir anda sallanmaya başladı. Ee, şimdi resimde bulunan ağaçların, yani donmuş olarak artık hareket halinde olmayan resimde bulunan ağaçların hareket etmesi, sallanmaya başlaması gerçek dışıdır, hayali bir unsurdur, hayal ürünüdür. Dolayısıyla eledim. İkiye baktım. Çantam taşıyamayacağım kadar ağır olunca içindekileri azalttım. Bu günlük hayatta karşılaşacağımız bir durumdur. Dolayısıyla hayal unsuru yoktur. üç. Sincaplar şarkı söylerken tilkiler de horon tepiyordu. Bakın, sincapların şarkı söylemesi, tilkilerin horon tepmesi günlük hayatta olamayacak bir şeydir. Hayal ürünü unsurdur. Eledim. dört. Yıllarca uğraşıp Akdeniz'i kaplayan bir kapak yaptılar. Bakın, bir denizi kaplayan kapağın olması hayal ürünü bir unsurdur. Dolayısıyla gerçek olamayacak bir durumdur. Bunu da eledim. Sadece iki numaralı cümlede hayal ürünü unsur yoktur. Cevap Bursa. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali unsura yer verilmemiştir? Bakalım. bir. Bir ormanın derinliklerinde Çizgili adında yavru bir zebra yaşarmış. Bakın, bir ormanda, ormanın derinliği derken ormanın içerisinde e, Çizgili adında bir zebranın yaşaması e, herhangi bir şekilde olağanüstü bir durum değildir. Sanki hayali unsur bir de yok gibi. İkiye baktım. Çizgili dans etmeyi çok severmiş ve her gün ağaçların altında doğanın güzelliğinin karşısında dans edermiş. Bir zebranın dans etmesi hayali unsurdur arkadaşlar. Dolayısıyla ikiyi eledim. Üçe baktım. Çizgili her dakikasını dans ederek değerlendirirmiş ama yapması gereken işleri yapmaz, sorumluluklarını unuturmuş. Zebranın bir şeyi unutması, zebranın yine dans etmesi e, hayali bir unsurdur. Eledim. Dörde baktım. Bu konuda anne zebra sürekli onu uyarırmış ama çizgili dans etmekten vazgeçmezmiş. Bakalım, annenin onu uyarması, çizgilinin yine dans etmesi hayali bir unsurdur. Bunu da eledim. Sadece bir numaralı cümlede hayali unsura yer verilmemiştir. Cevap A. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali ögeler yoktur? Bakalım arkadaşlar. bir. Adam sihirli değneğiyle ortamdaki karışıklığı bir anda düzeltti. Bakın, sihirli değnek Olağanüstü bir ögedir, hayali ögedir, eledim. iki. Kendini bir fare zanneden fil ağaç dalına saklanmış. Bakın, filin ağaç dalına saklanması hayali bir unsurdur. Eledim. üçe bakıyorum. Tavşan ile kaplumbağa yemyeşil kırlarda geziyordu. Burada herhangi bir hayali unsur göremiyorum. Gerçek hayatta olabilecek bir şey. dört. Tabağındakileri yemezsen yiyecekler arkandan ağlar. Yiyeceklerin arkandan ağlaması hayali bir unsurdur. Ee, bunu da eledim. Dolayısıyla cevabım C üç olacak. üç numaralı cümlede hayali ögeler yok. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali ifade vardır? bir. Günlerden bir gün Nazlı ve annesi deniz kenarında yürüyüş yapmak için evden çıkmışlar. Hayali bir öge, unsur göremedim, eledim. iki. Sahile vardıklarında kendilerine bir hedef belirlemiş ve yürüyüşlerine başlamışlar. Burada da hayali bir unsur göremedim, eledim. üç. Nazlı ve annesinin yürürken en sevdiği şey de midye kabukları toplamakmış. Hayali bir unsur göremedim, eledim. dört. O gün de yere dikkatlice bakarak yürüyen Nazlı konuşan bir deniz yıldızı görmüş. Bakın, konuşan bir deniz yıldızı gerçek hayatta karşımıza çıkamayacak bir şey. Hayali bir unsur. Yani sadece hayallerimizde gerçekleşebilecek bir şey. O zaman dört numaralı cümlede hayali bir ifade vardır diyebilirim. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayali unsurlara yer verilmemiştir? A. Tahtadan yapılmış çocuk birden hareket etmeye başladı. Bakın, tahtadan yapılmış çocuğun hareket etmesi gerçek hayatta karşılaşamayacağımız bir durum, hayali bir durum. Dolayısıyla eledim, yer verilmiş. B. Gökkuşağından aşağı kayarak insanların arasına karıştı. Bakın, gökkuşağından bir şeylerin aşağı kayarak insanların arasına gelmesi gerçek hayatta olamaz. Yani hayalidir. Eledim. C. Çita arkadaşlarına saklanmaları gerektiğini söyledi. Çita'nın konuşması hayali bir unsurdur. Gerçek hayatta olamaz. Eledim. D'ye baktım. Saatlerdir burada balık tutmak için bekliyorum. Burada herhangi bir hayali unsur göremiyorum. Gerçek hayatta olabilecek ifadelere yer vermiş. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Bu metne göre Çomi ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin gerçek hayatta yaşanması mümkün değildir? A. Büyük bir tap-, e, dağın tepesinde yaşaması. B. Tırnaklarını kesmeyi sevmemesi. C. Kahverengi tüylerinin olması. D. Pembe bir burnunun olması. Bakalım. Büyük bir dağın tepesinde küçük bir tavşan yaşarmış. Bu tavşanın adı Çomi'ymiş. Çomi kahverengi tüyleri, boncuk gibi gözleri, pembe burnu olan sevimli bir tavşanmış. Çomi herkes tarafından çok sevilir ve beğenilirmiş. Ama gelin görün ki Çomi'nin kötü bir huyu varmış. Çomi tırnaklarını kesmeyi hiç sevmezmiş. Bakın, bir tavşanın tırnaklarını kesmeyi sevmesi veya sevmemesi veya tırnaklarını kesmesi Gerçek hayatta karşımıza çıkabilecek bir durum değildir. Dolayısıyla gerçeğe aykırı bir durumdur. Yani hayali bir unsurdur. Ee, yaşanması mümkün değildir dediği için bize nedir arkadaşlar? Ne diyeceğiz? E, tırnaklarını kesmeyi sevmemesi, yani B şıkkı diyeceğiz. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ürünü ifadeye yer verilmiştir? Bakalım. A. Çalıların arasından bir ses geliyordu. Gerçek hayatta olabilecek bir durumdur. Ee, herhangi bir ses gelebilir. Herhangi bir hayvanın veya herhangi bir suyun sesi gelebilir çalıların arasından. A'yı eledim. Hayal ürünü ifade yok. B. Merdivenlere çıkarken acele ediyordu. Gerçekten bir insan merdivenlere çıkarken acele edebilir. Hayal ürünü değildir. Eledim. C. Ders çalışırken kitaplar birden uçmaya başladı. Şimdi kitapların uçması kendi kendine, yani bir yerden fırlatılmadıysa hayal ürünü bir unsurdur. Gerçek hayatta gerçekleşemez. Dolayısıyla cevap C. D'ye baktım. Dar sokaklarda simit satanlar vardı. Burada da gerçek hayatla e, ilişkili bir durum var. Hayal ürünü bir ifade yok. Eledim. Cevabımız C. Ders çalışırken kitaplar birden uçmaya başladı ifadesi hayal ürünü bir cümledir.